Merhaba, Bırak Dağınık Kalsın'da farklı bir konuyla özellikle iş hayatında ve çalışma hayatında çok işimize yarayacak bir bölüm çekmek istedim aslında. DEHB ajandası benim hayatımı çok kolaylaştırdı. Bugün böyle biraz DEHB'li bireyler nasıl planlama yapabilir, nasıl ajanda tutmalıdır, nasıl bir çalışma stili oluşturmalıdır bunları konuşmak istiyorum ama öncesinde şu anda bizi dinleyen kişilerin yorumlara kaç tane ajandası olduğunu sormak istiyorum. Kaç tane not defterleri, kaç tane ajandaları var? Sayıları çok merak ediyorum çünkü ben buna başlamadan önce ilk o anda saydığımda 8 tane farklı ajandam vardı. Gerçekten onların içerisinde nereye ne not aldığımı bulabilmek ayrı bir zorluk olduğu için de hiç not alamıyordum. Şimdi bununla alakalı böyle ben hani rakamlarla ilgili danışanlarından biraz kaç ajandalarla başlıyorlar bu sürece, kaç tane farklı defter, kaç farklı ajanda tutuyorlar. Biraz onları merak ediyorum. Sonrasında konuya başlayalım.
Tamam. Ya gerçekten rakamlar şaşırtıcı. Başkaları için şaşırtıcı olabilir. Çünkü ben de aynı olduğum için ben de olabildiğim noktalardan bir tanesi. Hani ajandası, defteri, not defteri, spirallisi, karelisi, düzü, telefon notları, yani gerçekten inanılmaz.
Telefon notları.
Bunun aslında temelinde yatan şeylerden biri unutma kaygısı zaten. Hani ya unutursam hemen not alayım. Ama tabii ki o unutma, evet, <laughs> tam olarak o.
Şu an olduğu gibi hemen not alıyorum.
O unutma kaygısı ama aynı zamanda bir de hani DEHB'le gelen o bir düzen kuramama ve dağınıklık durumu da olduğunda nereye bulursam yazayım. Hani dolayısıyla böyle bilirim ki çantasındaki market alışveriş listesinin arkasında işte önemli bir telefon numarası.
Bir de aynı notları defalarca defalarca almak.
Evet, bir ajandadan yeni bir ajanda alıp hani buradaki notları şimdi buraya geçiriyoruz. Evet, hadi bir daha yazalım falan şeklinde çok rastlanılan noktalardan bir tanesi.
Kesinlikle çok zorluyor bu. Şimdi bizler evet bir ajanda alıyoruz tertemiz. O herhalde bizde biraz bir dopamin salgılıyor. Mutlu oluyoruz. Yeni bir başlangıç ve
Ya evet, bunun için bir şey soracağım. Sözünü kestim ama sen de kırtasiye reyonunu sevenlerden misin?
çok <laughs> rengarenk defterleri olan, rengarenk kalemleri olan, sürekli bir başlangıç yapma hevesiyle bir sürü alışveriş yapan ve sonrasında ilk sayfasına yazıldı ya da yazılmadan <laughs> evde kitaplığımda bir sürü defter, kalem.
Ya acaba yani bunu bilemiyorum tabii, hani DEHB'le bir ilişkisi var mıdır hiçbir fikrim yok hani.
Hep bir planlama ve düzenleme olabilir.
Ha şey olabilir, İnsan hani yapamadığını yapmaya çok daha istekli olduğu için acaba o planlamayı yapamadığımız için de hep böyle bir hani şimdi yapacağım, bu defteri alayım başlayacağım gibi bir dürtü olabilir mi bilmiyorum gibi bir şey herhalde.
Pazartesi diyete başlamak gibi bir şey.
Dolayısıyla da Hani danışanlarımın içerisinde de, çevremde bulunan DEHB'lerde de defter, kırtasiye, renkli kalem almak konusunda çok büyük bir arzu ve motivasyon var. Çok ilginç vaziyette.
Kesinlikle. Yani o defterlerin arasında bir ara sırt çantamın sürekli kayışları kopuyordu. Çünkü içinde 5 tane ajanda taşıyorum. Onu oraya not almışım, bunu buraya not almışım. Ve şu an çekim yaparken bile elimde kalem ve defter olmadığı müddetçe kendimi huzursuz hissediyorum, eksik hissediyorum.
Eksik.
Şimdi bizler evet günlerimizi planlamamız gerekiyor. Günlük işle ilgili yapmamız gerekenler var, evimizle ilgili yapmamız gerekenler var, arkadaşlarımıza ayırdığımız zamanlarımız var. Bir şekilde ya telefonumuza kaydediyoruz. Ben ajanda, yani özellikle telefon hatırlatıcısı kullanmadan önce aynı saate, aynı güne 3 kişiye randevu verdiğimi biliyorum. Sonra onların üçünü bir araya toplayıp benim arkadaşlarım da bu yüzden genelde birbirlerini tanırlar. <laughs> Bir araya geliyorlar sürekli.
Aslında planım buydu. Yanlışlıkla olmadı. Yani ben bir şey unuttuğum için olmadı. Sizi birleştirmek istemiştim falan deyip.
Evet, biraz böyle bir birleştirici, yapıştırıcı bir networker halimiz var.
<laughs>
O yüzden bizler ajandayla başlayalım. Gerçekten bir DEHB'li nasıl ajanda tutmalı, nasıl not almalı, sonra çalışma stilleriyle alakalı da birkaç tane hayat kurtarıcı şeyden bana bahsetmiştin. Onları da sana soruyor olacağım. Ama bizler nasıl planlama yapmalıyız, nasıl ajanda tutmalıyız? Şöyle bizimle bir hap bilgiler paylaş bakalım.
Tamam. Şeyi çok sevdim ama DEHB ajandası. Yani tam böyle şey olabilir. Mark, biz bununla ilgili bir proje yaratabiliriz falan. <laughs>
Olabilir DEHB'li bireyler için hatırlatıcılar.
Evet. Yani aslında bunun temelindeki çıkış noktası şuydu. Evet, DEHB'li bireyler olarak sürdürülebilir dikkatimiz yok. Aynı zamanda birçok veriyi hızlı bir şekilde işleyemiyoruz. Dolayısıyla da unutkanlık seviyelerimiz nispeten daha fazla. Bu durumda da gayri ihtiyari gün içerisinde hiçbir şeyi kaçırmamak için mümkün olduğu kadar da not almak isteyebiliyoruz. Yani geri dönebiliriz, bu bizim için önemli olabilir dediğimiz birçok noktayı. Bu bir. Bir ikinci kısmı da şu. Tabii ki günümüzü planlamak istiyoruz. Hani böyle filmlerde böyle bir ekran olur, arkadan böyle hologram olarak işte bir sürü formüller vesaireler geçer ya. Yani sanki beynimiz, ben öyle düşünüyorum bazen. Yani o hologramların üzerinde işte şu tarihte şunu yapacak, bu yapılacak, işte markete gidilecek, alışveriş yapılacak, böyle bir sürü bilgi var. Onu böyle bir toparlayıp bir kağıda yazabildiğimizde hem neye ne kadar zaman harcadığımızı ya da harcayacağımızı ya da o planlama için gerçekten ayırdığımız zaman aralığının o görev için yeterli olup olmadığını ya da evet o görev için yeterli ama biz zaman yönetimi nedeniyle o görevi öngördüğümüz zamanda bitirip bitiremediğimizi Akşamları yattığımızda ben hani bu muhasebeci geliyor ya, hani ne yaptık bugün diye böyle yaz kızım 3 kilo çimento. Evet bugün <laughs> 2 randevunu unuttum falan diye şurada konuşan olduğu için değerlendirmeyi yaparken evet biz bugün ne yaptık, neleri tamamlayabildik, neleri tamamlayamadık, yaptıklarımızın önceliklendirme sıralaması doğru muydu, değil miydi gibi gibi her şeyi görebileceğimiz aslında bir beyaz tahta. Ne kadar çok dağılırsak toplamak o kadar zor oluyor. O yüzden de dağılmadan mutlak suretle bir temel ajanda kullanımı.
Tarihli
Evet, mutlak suretle tarihli. Çünkü aksi takdirde planner dediğimiz hani tarihsiz sayfalarda, evet onlardan bir tane olabilir. O sizin yaratıcılığınızla ilgili aklınıza gelen günlük notları alabileceğiniz ya da bir ürettiğiniz projeyle ilgili fikirleri not edebileceğiniz bir şey olabilir. Ama bu konuyla ilgili yönetim sistemlerini, kendi sistemini kurmaya yeni başlayan bireyler için asla ikincinin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Tek, yani tek ajanda. Hatta çantada bulunmasını istediğim şeyler bir tarihli ajanda, bir zımba, highlighter kalemler, olmazsa olmazlarım.
ve ek sayfalar.
Evet, A4 gibi çünkü onları zımbalayacağız. Şimdi anlatıyorum. İlk başlayanlar, ilk başlangıç zamanları için gerçekten ilaç saatinden, vitamin saatinden, işte spor randevusundan, arkadaşlarıyla olan programından, konser biletinin tarihinden tutun da o gün işle ilgili yapılacak her şey dahil olmak üzere aynı ajandada tutulması gerekiyor. Tek bir sayfa. Evet, kimi zaman işle ilgili yapabileceğimiz, aldığımız notlar daha fazla olabileceği için de o ek sayfaları o günün planlamasının, o günün sayfasına zımbalanmasını istiyoruz. Neden highlighter kalemlere ihtiyacımız var? Çünkü tamamladığımız görevleri gözümüze sokmamız. <laughs>
Tamamlandı hissi.
Ben bunu tamamladım. Yani ilginç ama hani bazı şeyleri biz DEHB'li bireyler olarak hani böyle şey silüet geçiyor. Hani birçok şeyi işleyemiyoruz da bazı şeylerin bize böyle neonlarla yanması gerekiyor ya algımızın işte bu falan diyebilmemiz için. Bence tamamen onun için gerekli. Çünkü bugüne kadar aldığımız etiketler yüzünden ve kendi kendimizi zorbalayarak hep işte bir şeyleri bitiremedik, yapamadık, onu da bitiremedik, bütün gün ziyan oldu, sabahtan beri hiçbir şey yapamadım gibi gibi kaygıların hesabını akşam vermemek için oradaki o highlighter'la çizilmişlere ya da yanına tik koyulmuş işaretler gerçekten evet Alev sen bugün 5 madde tamamladın, görevlerin hepsini tamamladın diyebilmenin ve o başarmışlık hissinin motivasyonunu yaşamak için gerekli.
Harika. Tarihi bir ajandamız var, zımbamız var, kalemimiz var, fosforlu kalemlerimiz var. Bunlarla her şey tek bir ajandaya, yetmezse o sayfa zımba yapıyoruz ve tamamlandıkça ertelediklerimizi ne yapıyoruz?
Aynen. Tamam. Bu aslında bir noktada erteleme konusunda da bizi bizle daha çok yüz yüze bırakıyor. Şöyle ki işte açtık, bugün günlerden ne? Çarşamba. İşte çarşambanın görevlerini yazdık ya da pazar günü biliyorsun genelde haftalık planını ben hafta sonu pazar günü bir saat kendimize böyle kahvemizi açıp ajandamızı önümüze koyup hani bir mum yakıp biraz müzik açıp hani o haftayı bir planlama yapmayı tavsiye ederim. İşte bütün planımızı yaptık. Çarşamba gününe geldik. Görevlerimizi sırasıyla yapıyoruz ve bir görev var. Biz onu bir türlü başlamak istemiyoruz. Hani elim gitmiyor diyorlar ya. Elimiz gitmiyor o göreve. Tamam, o gün gitmedi görev. O görevi tikleyemediğimiz için bir okla bir sonraki günün en başına tutturuyoruz. Ertesi günde mi yapamadık? Onu bir sonraki güne tikliyoruz. O her gün gözümüze batacak. Ve şu soruyu sormak istiyorum. Yani bunu bir gün sonra bir gün sonraya taşımaktansa özellikle küçük görevler için 5 dakikada yapıp kurtulmak daha kolay değil mi?
<laughs> Bir yerden sonra bıkıp zaten yapmayı tercih ediyorsunuz.
Aynen öyle. Yani bunu artık tamamlayayım diyorsun 3. günden sonra. Gerçekten çok da büyük bir proje değilse. Zaten daha önce konuştuğumuz gibi eğer bahsettiğimiz şey işte bir sunum hazırlamak gibi de daha büyük bir proje ise bu sefer ajandaya işte DEHB'le ilgili sunumu hazırla gibi daha büyük bir başlık yerine DEHB'le ilgili sunumun başlıklarını hazırla. Mesela o zaman birinci modülün içeriğini araştır gibi daha parçalara bölünmüş görevler atamakta fayda oluyor.
Şimdi ajanda tutmaya başladıktan sonra aslında bende şöyle bir farkındalık da oldu. Bir telefon görüşmesi. Şimdi zamanı ayrıca konuşacağız. Zaman algımızı ve ertelemeleri başka bir bölüm kesinlikle yapmalıyız. Ancak o zaman algımızın farklı çalışması sebebiyle bazen saat 6 bir bakıyorum 8 olmuş, telefon görüşmeleri yapmışım o esnada ve bir bakmışım ki bir saat boyunca telefonda konuşmuşum. Farkında bile değilim. Ya da video izliyorum, belki 45 dakika, 1 saat video izlemişim. Şimdi orada planladıklarımla gerçekleştirdiklerim arasında zamanı yettirememe kısmı başladı. Bir bu farkındalık oldu. Aslında neye ne kadar zaman ayırdığımı anlamakla alakalı bir faydası var.
Aynen.
Bir de çok fazla şey planladığımı, yani Gerçeküstü bir plan yaparken bunu da yaparım, bunu da yaparım, bunu da yaparım. Yo, yapamıyorum. Yani 10 madde yazıyorum, 5'ini tamamlayabiliyorum, 5'ini yapamıyorum. Orada biraz daha gerçekçi planlar yapmak, biraz daha gerçekçi bir ajanda tutmak konusunda da insanı gerçekten disipline ediyor ve o tamamlanma hissi de, tamamladıklarım, onun 10 tane maddenin 5 tanesini dahi tamamlasam başarmış hissi, evet bunu tamamladım, bak yaptım, ertelemedim hissi insanı oldukça motive ediyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle. Hep şey diyoruz ya, hani kendi yol haritamızı aslında en iyi kendimiz çıkartabiliriz. Koçluk bunun için sadece rehberlik eder. Bu şey değil, hani ben sana balık tutup vermeyeceğim. Hani balık tutmayı öğreteceğim. Neden? Hani aslında bu hayat yolculuğu her kişi için çok bireysel olduğu için ve yönetebileceğimiz durumlarla ilgili temelde formülü öğrendiğimizde süreç içerisinde bunu kendimiz uygulamayı öğrenebiliyoruz. Aksi takdirde herkesin hayatında sürekli işte bir psikolog, bir koç hani burada olmalı. Ama hayat böyle bir şey değil ya, inişli çıkışlı, güldüğümüz, eğlendiğimiz, üzüldüğümüz, ayağımızın takıldığı zamanlar olabiliyor. DEHB'le ilgili yönettiğimiz konular için de aynı şey geçerli. Yani bir gün bana sosyal medyadan şöyle bir soru gelmişti. Ama siz DEHB'lisiniz, nasıl koçluk yapıyorsunuz? Yani aslında çok güzel bir soru, şu anlamda güzel bir soru. Ben bu sıkıntıları yaşamıyor muyum? Evet, tabii ki ben de bunları yaşıyorum. Ben bu teknikleri kullanmıyorum. Evet, ben de bu teknikleri kullanıyorum. Hani %100 başarılı mı oluyorum? Hayır, her daim %100 başarılı olabilmem benim için de mümkün değil. Zaman zaman ben de ipin ucunu kaçırıp böyle domino taşları tıkır tıkır yıkılıyor mu? Evet, tabii ki yıkılıyor. Ama konu asıl şurada. Yani yıkıldığında kendine yüklenmemek, zaman tanımak ve nasıl toparlayabileceğini bilmek. Aslında ajanda tutmak da bir nevi senin DEHB haritanı oluşturmak ve kendine ait. Çünkü hepimizin hayat düzeni farklı. Kiminin çocuğu var, kiminin 2 tane, kiminin 3 aylık, kimi bekar, kimi çok yoğun çalışıyor. Herkesin hayat ritmi farklı. Kendi hayat ritmini nasıl disipline edebileceğinle ilgili bir harita çıkartıyor. Dolayısıyla da dediğin gibi 10 madde yazdın. Çünkü o zaman yönetiminde hem eksiyiz hem bir süper güçlüyüz, hepsini yaparız diye düşünüp böyle aa bunu da yapayım, bunu da yapayım diye listeledim. 3 gün sonra o 10 maddenin bir günde ancak 5'ini tamamlayabildiğini gördüğünde bir sonraki haftayı daha öngörülü planlayabiliyorsun. Daha gerçekçi olabiliyor ve mutlaka o ajandaya dediğim gibi kendi zaman adalarınızı koymanız gerekiyor. Yani senin mesela 7'den sonra çalışma yasağın vardı.
Evet. <laughs> Bazen açtığım olabiliyor ama böyle yarım saat falan.
Yani bazen tabii ki hani elde olmayan şartlar, ondan sonra İş hayatında çok mümkün. Sadece şöyle bir algı olduğunu görüyorum. Tabii ki çok büyük bir genelleme yapamam ama çoğunluk olarak bizde üretmediğimiz zaman kendimizi eksik hissetmek gibi bir duygu olduğu için, naçizane fikrim yine, hani bir DEHB'li olarak kişisel fikrimi söylüyorum, profesyonel bir yorum değil. Bunun işkoliklikle çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü o sürekli üretme halinde bulunma durumu bir, beynimizin kendi kendini kurcalamasını engelliyor. İki, ürettikçe daha kendimizi iyi ve değerli hissediyoruz. Ona çok kapıldığımızda da ve şöyle konuşur genelde bence bu kişiler. Aa, ben çalışarak şarj oluyorum.
Bir de aslında bir bağımlılık türüymüş, biliyor musun? Yani o aşırı çalışma hali.
İşte, ama bütün bağımlılıklar bir şeyden kaçmaktır ya. Yani bence bu tamamen kişinin kendinden kaçmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm çünkü çok uzun yıllar aynı şekildeydim. Kırabildim mi? Evet, bir nebze kontrol edebiliyorum. Ama şunu savunmuyorum artık. Yani ben eskiden şunu savunurdum. Ya ben çalışarak şarj oluyorum. Ya 24 saat mi 48 saat olmalı. Hani çünkü o kadar çok proje var, onu da yapayım, bunu da yapayım diyorum ve yetişmiyor. Ama ben de zannediyorum ki aslında çalıştıkça daha iyi, çalıştıkça. Evet, bir şeyler ürettikçe dopaminimiz ve motivasyonumuz artıyor.
Hı hı.
Çok net. Ama o artan dopamini düzgün kullanamadığımız zaman aynı seviyede bir de dip yapabiliyor. Hani o kadar yüklendin, yüklendin kendine. İşte o ajanda bizim o dengeyi koruyabilmemize de fayda sağlıyor. Yani yazdık, sabahleyin kalktın, onu yaptın, bunu yaptın. Hani tiklerini koydun ama belli bir saatte iş yerine, işte işe, aileye vesaireye ayırdığın zaman adacıklarını orada net gördüğün zaman şunu görmeye başlıyorsun. Peki benim zamanım nerede? Yani ben hep aynı şeyi soruyorum. Sevcan ne istiyor? Ve bu konuşmalarda hep soruyorum. Mesela Sevcan neden zevk alır? Birçok kişi de kitleniyor. Çünkü o kadar uzun zamandır kendisine zaman ayırıp neyle mutlu olduğunu düşünmemiş ki. Aa, öyle bir şey mi var? Neyle mutlu?
Ben hep bir şeylere yetişmeye <laughs> çalışıyorum.
Evet, aynen öyle.
Ajanda bu anlamda gerçekten büyük bir farkındalık yaratıyor. Bununla alakalı şimdi bir diğer sormak istediğim, özellikle çalışırken yine bana verdiğin güzel bilgilerden bir tanesi şeffaf dosyalar, beyaz kağıtlar, aldığımız dosyalar, bir hani dosyalama masamızın üzerinde belki bir evrak rafımız varsa ya da işte sürekli bir yerlere not alma hali. Sonrasında da bir düzenleme isteği gelip o düzenleme başladığında da böyle bir yarıda kalıp tekrar <laughs> bununla alakalı olmuyor bu ya gibi bir halimiz var. Burada neler öneriyorsun?
Önerileri şimdi söyleyeceğim ama hani ondan önce tek bir şey söylemek istiyorum. Öneriler evet çok kıymetli ama büyük büyük adımlardan önce lütfen daha küçük küçük ve sürdürülebilir adımlar atmak daha önemli. Çünkü büyük bir temizlik, büyük bir düzen içerisine girip o düzenin içerisinde kaybolduktan sonra o kurulan düzeni sürdürülebilir kılamadığında ve 3 gün sonra o devre bozulduğunda ve sil baştan olduğunda kişinin bu sefer kendine olan inancı da yine örselenmiş oluyor. Yine yapamadın. Hani yine düzen tutturamadın gibi bir düşünce haline giriyor. O yüzden hani böyle daha minimal adımlar atmak ve sürdürülebilir kılmak için de gerçekten çaba sarf etmek gerçekten son derece kıymetli. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar kısmına geri geliyoruz. Çünkü bizler o dağınıklığın içerisinde de çok ilginç bir şekilde buluyoruz.
<laughs> Her şeyi buluyoruz.
Yani o dağınıklığın içerisindeki her şeye de hakimiz. Düzene sokmak gözümüzde çok büyüyor. Düzeni koruyabilmekte çok zorlanıyoruz ama o dağınıklık içerisinde motivasyon olmakta da problem yaşıyoruz. Yani o yüzden şu yüzden motivasyon yaşamakta zorlanıyoruz bu arada. Çünkü dikkat dağıtıcılar çok. Şimdi biz zaten odaklanmak konusunda, bir göreve başlamak konusunda hani bir hazırlık sürecimiz var ya, hani arabanın motorunun ısınması gibi, Allah'ım yarabbim. Bu da <laughs> kış aylarında eski arabalarda önce motoru ısıtırdım. Bizim de öyle bir ısınmamız lazım hani o göreve başlamadan önce. O odak sürecinde mümkün olduğu kadar hani onu da bir gün mutlaka işlemeliyiz. Yani odaklanmakta zorlanırken, çünkü bu hani nasıl duygularla ilgili tetikleyiciler çok önemli. Burada da dikkat dağıtıcılar çok önemli bir noktada. O dikkat dağıtıcıları minimalize edebilmemiz için bir düzene ihtiyacımız var. Yani o masa darmaduman dediğin gibi böyle her yerlerden kağıtlar çıkmış, birinin üstünde Ayşe yazıyor, ötekinde mor çiçek yazıyor. Kimin ne için ne zaman yazdık zerre kadar hatırlamıyoruz. Dosya dosya üstünde. Mesela bir dönem benim bilgisayarımın masa üstünde toparlanması gereken 5 tane masaüstü klasörü vardı.
Benim de öyle fotoğraf klasörlerim var.
Birleşiyor, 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 birleşiyor. Ben bunları böyle yapıyorum. Temizle masaüstü diyorum. Bir klasör oluşturuyorum. Sonra başkaları birikiyor, birikiyor. Daha ben o klasörü temizleyip şey yapamadan, hani ne derler? Eleyemeden, hani hangisi hangi dosyaya klasöre girsin diye. Bir tane daha oluşuyor. Ona da diyorum ki masaüstü 2 temizle klasör <laughs> falan diye böyle. Hani ben bilgisayarımın masaüstünü temizlemekte zorlanan bir insandım. Dolayısıyla kolay değil ama Şundan daha kolay. Aradığınızı bazen bulmakta harcadığınız zaman ya da bulamadığımız için yenisini aldığımız eşyalar ya da kendimizi bir sorumluluk karşısında unuttuğumuz için kaybettiğimiz bir evrak için suçlamalarımızdan daha kolay. Bizi rahata geçirecek şeylerden bir tanesi. O yüzden mümkün olduğu kadar eğer iş hayatındaysak, kendi işimizi yapıyorsak ondan sonra klasörlerimiz, klasörlerin mutlak suretle ondan sonra aynen ne gerektiği.
Şeffaf dosya yasak.
Şeffaf dosya yasak çünkü o şeffaf dosyanın içerisine yakaladığımızı koyuyoruz. Sonra yani üst sayfaya bakıyorsun, üst sayfada işte yemek tarifleri. Sonra kontrat arıyorsun, bir bakıyorsun yemek tarifleri cebinden çıkmış. O yüzden şeffaf dosya değil, o bildiğimiz anam babam usulü böyle yaprak yaprak çevirebildiğimiz delgeçle telli dosyalar. Bunların hepsini nispeten masamızın üzerinde çok daha düzenli bir şekilde koyup koruyabilirsek ve bunu sürdürülebilir kılabilirsek konfor anlamında büyük bir konfora erişiyoruz. Hem odaklanmak anlamında, hem zaman anlamında, hem onu başarmanın kişisel mutluluğu anlamında. Yani benim mesela klasörüm var. Şimdi klasörümü açarken böyle dolabımı açıyorum arkadan, klasörümü çıkartıyorum böyle. Gelin kız gibi. O kadar güzel ki tutmuşum onları ve bunu sürdürebiliyorum. Bu gerçekten çok kıymetli. O yüzden de belki hani bu sıkıntıyı yaşayan arkadaşlarımız, izleyenlerimiz belki de hani bir gün mesela ben bu pazar gününü işte bütün çalışma odamı düzenlemek için geçireceğim diyebilir. Bütün o kenarda biriktirdiği eski not kağıtlarının hepsini sen bir pazarını ayırmıştın diye hatırlıyorum, değil mi?
Bir bakıp. Çoğunda tarihi geçmiş oluyor.
Ondan sonra onları böyle kategorilere göre ayırıp gerçekten hala kullanmamız gerekenleri, çünkü öyle bir şey çıkıyor ki aslında aklına bir fikir gelmiş, bir projede yapılacak bir görev unutulmuş bile olabiliyor. Dolayısıyla onu güncel kullandığımız ajandamıza not olarak geçirip gereklileri klasörleyip gereksizleri attığımızda
Çok daha rahat, fresh.
evet.
Ve ertelemeyi ve bence DEHB felcini de önleyen bir şey oluyor bu.
Kesinlikle.
Getirmiş olduğumuz düzen. O zaman şimdi kaç tane ajandamız var ona bakıyorduk. Görevimiz bizi izleyenler için bu ajandaları bir taneye düşürmek olsun.
Aynen.
Sorularınız olursa yorumlarda buluşalım. Bence bu konuda tamamlandı diye düşünüyorum.
Bence de. Yani evet, uygulaması birden çok kolay olmayabilir ama ufak adımlarla ve deneyerek her şeyi başarabiliyoruz.
O zaman çok güzel, zihinlerimiz gibi renkli, güzel ajandalar tutun diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.